Burası şey, bunlardan bus mus çıkıyor. Burayı sağlam çarlarla dönebiliyorsunuz. Güçlü burası biraz yaratıklar. Böyle ayarlayalım ekranı. Burada klandaki yani normal P K atan karakterler yani bunlar. Eren Eren Ay on birinci ayında. Eren hoş geldin kanka, eyvallah. Kesene bereket. Buradaki arkadaşlar normal P K atan itemli adamlar. Slotu dönmek zor. İçinden bunlardan bus atıyor. Bir de coin atıyor. Coinleri nerflediler. Ee, içinden çıkan coinler fazla atıyordu. Örnek veriyorum on beş K atıyordu bir yaratıktan. Bunu bir K'ya düşürdüler. Ondan dolayı burada artık yani farm çok zor. Kar bırakmıyor çok fazla. Yalandan dönüyorlar. G B iki yüz lira olsa bu kurtarır ama diğer türlü zor. Arkadaşlar farmlıyorlar. Daha bir slot daha var. Burada dönen yok gördüğünüz gibi. Burası da aynı slot ama burada dönen yok. Şu ölüleri kestiğinizde canlanıyor. Bunlardan oluyor. Slotu çoğaltabiliyorsunuz. Bir sürü ölü var. Bunları öldürüp ölüleri öldürüyorsunuz. Çoğalıyor slot. Bir tane canlandıralım mı? Oha, bu bile zor ölüyor lan. Gördüğünüz gibi slotu çoğaltabiliyorsunuz böyle. Bakalım belki buz çıkar. Allah Allah. Yok. Dediğim gibi eskiden çok coin geliyordu ee, ama artık gelmiyor. Ondan dolayı mesela bir slot boş. Kasan yok burada. Burada da bir parti var, kasıyor. Ya çarlar boş kalmasın. Günde üç beş milyon kasalım diyenler kasıyor işte. Çarımız var, boş durmasıncılar. Gördüğünüz gibi yani N P'li adamlar falan hep. Can hep bir abartı var. Bu M-Game eskiden diyor yirmi G B bırakan slotları şimdi yirmi milyon bırakmıyor. Arasını yapmak varken neden ya hep ya, hep ya hiç? A F K slotlarda ya hep ya hiç yapıyorlar. Ya da çok fazla böyle oyunu gelir haline getiren ee, işte anlaşılan slotları falan yapıyorlar. Anlamış olmanız lazım. Adamlar neyi neden nerfliyor?
Bunu anlamış olmaları lazım insanların diye düşünüyorum.
Bana gerek yok.
Şimdi anlatayım biraz içeriği bilmeyenler için. Bu tarantulalar eskiden farm yapılıyordu. Bunu nerflediler.
Hemen geliyorum ya, lazım bugün.
Şu ileride e, tekrar yeni gelenler için anlatayım.
Bari gemiyi başlattım, geliyorum.
Bu farm alanını bitirdiler. Şimdi şu slot var. Burada kaleyi alan yani üç parti kasabiliyor maksimum. Kaleyi alan klan kasabiliyor onda da. Ee, şurada işte yaratıklar var. Bunları da nerflediler. Burada kasıyor arkadaşlar ama yani çok bir şey bırakmıyor şu anda. Coinlerini düşürdüler. Sadece boost'tan biraz para kasıyorlar. O da yani cini parasını, pot parasını anca çıkarıyor. Ee, çok fazla farm slotu yok şeyin içerisinde. Kalenin içerisindeki zindanda. Ee, bunlardan da iki yüz k atıyordu şu işler. Bunu nerflediler. on k veriyor artık bu. O yüzden burada farm atılmıyor. Onun dışında bosslar var. Şimdi bossları keseceğiz. Bu bossların görevleri var. Göstereyim. Ee, şöyle üç tane kırmızı krovaz, üç tane normal krovaz kestiğinizde accessory box veriyor.
Görevlerden kutu mu veriyor Merto?
Bu accessory box'lardan H P Cross, Iron Neck, Roll, Rock artık
He? Kutu mu veriyor görevler görev alınca?
Evet.
her türlü item çıkabiliyor. Bütün unique'ler çıkabiliyor. Takılar çıkıyor. Unique derken unique takılar çıkıyor. Onun dışında yirmi beş milyon da X veriyor. Bunu günde üç kez çıkıyor bu bosslar. Toplamda zamanında kesilirse yirmi dört saatte tam üç kere kesebiliyorsunuz. Yani günde bir tane her karakter accessory box alabiliyor ama bir parti. Örnek veriyorum, buraya üç parti girdiniz. Yaratığa son vuruş yapmanız lazım. Yaratığa son vuruş yapamazsan bu görevi yapmış sayılmıyorsun.
Ol, olmuştur ben.
Dolayısıyla bir parti günde bir kez bu accessory box'tan alabiliyorlar.
Ne can topluyor.
Onun dışında bossların içerisinden e, materyaller çıkıyor.
Şeyden öldür başlasın. Görev devam et.
Göstereceğim birazdan çıkarsa. O materyalleri birleştirerek kitap alabiliyorsunuz.
Efendim.
Mage itemi veya işte Priest, Warrior itemleri de var ama en çok Mage itemi para ediyor. En iyisi o çünkü.
Allah razı olsun. Bu bizi kurtaracak bro.
Ee, hasarı da yüksek, health falan da veriyor.
Ne oldu lan? Ne kurtaracak?
O yüzden herkes Mage staff almayı tercih ediyor.
Her şeyi de öğrenmiyor ya Mert.
Server'da da Mage çok fazla burada.
Abi öğrenmem lazım.
Onun dışında unique itemlar atabiliyor bu bosslar.
<laughs>
Birazdan hepsini göreceksiniz. üç tane boss var.
Abi üstünde yok otuz tane stamp olan var mı ya?
Kırmızı Krowaz, Bloody Krowaz, Tarantula'nın annesi, bir de Dark Dragon var.
Şu altı fazlası.
Kaç tane?
otuz.
Aegon hoş geldin.
Ne ne?
Castellan itemleri, evet.
Topsansın.
Tamam.
Castellan itemleri yapılıyor.
Stand mı?
Benim bankada ya.
Evet.
Yok ki.
Günde üç kez çıkıyor bosslar. O kırmızı Krowaz'da Tarantula'nın annesinin içerisinden şey atıyor.
Bir de bir T V atmadım ki abi. Nasıl ya?
Peel bir de bir item daha atıyor.
İşte.
İki tane. Onları verip şey alabiliyorsunuz. Castellan itemi alabiliyorsunuz. üç tane mi gerekiyordu? Kaç tane peel gerekiyor şey için?
Bir.
Staff için. Bir tane mi?
Bir tane de küp lazım.
Ha, oğlum o zaman üç boss'tan da açsa günde üç kitap yapılabiliyor.
Evet.
Evet.
Oha.
Kanka sıkıntı orada zaten. Nurab'ın <laughs> bozmuş atmıyor. <laughs>
Oğlum biz her kestiğimizden atıyordu neredeyse eskiden. iki bin on beşte falan.
Eskiden öyleydi. yüzde yüzdü. Eskiden yüzde yüzdü. Şimdi düşürmüşler.
Evet.
Geçen hafta bir üç dört gün, üç buçuk günde dokuz tane yaptık da.
Allah Allah. Kitap ne kadar? Kitaplar iki buçuk
Şu an öyle değil
Ama Merto
G B abi.
tabi.
sen bizi bak erken sokuyorsun, farkında mısın?
Age hoş geldin abi, selamlar.
Çünkü yolu bulamıyorsunuz.
Ali abi hoş geldin, eyvallah. Ceviz hoş geldin. Kitap iki buçuk G B yakın. iki iki buçuk arasında değişiyor. Onun dışında dediğim gibi bossların içerisinden unique takı falan da atıyor. Roll, Rock, Iron Neck. Şeyden e, bildiğim kadarıyla yanlış hatırlamıyorsam e, Krowaz'dan Belt ve Ring atıyor.
Kes maç kes şey, şey vardı.
Dark Dragon'dan Iron Neck falan filan da atabiliyor.
Tarantula işi vardı.
Roll atıyor.
Çıkar hadi.
Tam hatırlamıyorum ya şu an ne olduğunu.
Umut Clara'ya geçsene şu ortaya.
Bu dropları neydi şeyin? Tarantula'nın anası atmıyor değil mi Unique? Atıyor mu?
Yok o atmıyor da Krowaz'ın boss'u atıyor.
Bloody Krowaz yüzükle belt mi atıyordu?
Ee, genellikle belt atıyor da çok nadir de ernik falan atıyor.
Ha, küpe. Aynen küpeyle belt o zaman.
Küpe atıyor evet.
Dark Dragon'dan her şeyi atıyor herhalde Unique.
Her şey atıyor. Geçen ayrı ne kaldık?
Aa!
Valla rol falan aldık.
Ben geleyim bu bosslara ya. Bu gece kaçta boss gene?
sekiz saat ekle abi üstüne çıktıktan sonra ben yazacağım.
Ha tam o şeyde Bifrost'a denk geliyor.
Merdo.
Ne yapacağız?
Bir buçukta falan işte bir kırk beşte falan hemen kesip geçiyoruz abi.
Ha tamam.
Merdo gece hangi çarı?
Kitap payımı isterim ha.
Tabi tabi. Ne oldu?
<laughs> Tabi tabi.
Şey? Kamer?
Gece hangi çarı soktun? Espinoza'yı mı? Max mı?
O yüksel emotu, emotları düzenleyeceğiz abi.
Keşke Espinoza soksaydım.
beş tane hareketli emot geliyor kanala.
doksan dokuz nokta elli altı mı neydi?
Yüksel de e, revize
Espinoza'yı soktu diyor.
Evet, Espinoza'yı mı soktu?
yiyecek.
Ha şey mi diyorsun sen?
Artı dört tane emot geliyor.
Slot mu?
B F ya.
Hareketsiz olanlarda da beş tane yer açılıyor.
Ha aynen onu soktu.
Oraya da farklı emotlar yapacağız artık
yüzde yüz oldu mu?
Bilmiyorum ki hiç dikkat etmedim.
bakalım. Can kitaplar en fazla ka- artı kaç basılıyor? Artı dokuza kadar basabiliyorsun. Artı ona kadar basabiliyorsun kitabı.
Kod yok mu ya? Yemek sepetinde ne güzel oldu ya.
Baba Sultan hoş geldin.
Abi Trendyol'a vallahi.
Kardeşim bu, bu yayında artık yemek sepeti demiyorsunuz. Trendyol yemek sponsorumuz. <laughs> Şaka yapıyorum oğlum, konuş konuş.
Abi Trendyol olmuyor ki. Şimdi <laughs> Trendyol'u yani
Neye olmuyor bebeğim? Bak normal Trendyol'un uygulamasının içerisinden yemek bölümüne geçiş yapabiliyorsun.
bak abi. Evet biliyorum, iPhone var tamam bende.
Hangi ildesin?
iPhone kaç var sende?
Twitch'e girdim abi ben.
Reklamını yaptı bir de.
iPhone kaç var?
Bir iPhone daha gelir mi Can abi bize sponsor şimdi?
Tabi tabi.
Ne çıktı lan? Çıktı mı bir şey bundan? Umut şey.
Gold attı.
O ne?
Ha, attı bak drop aynen. Bundan bak gold pill satıyor. Bundan alıyorsunuz. Bir tane de e, Krowaz'ın içinden kırmızı
Ne işe yarıyor bu Erdem?
Kitap yapılıyor abi herhalde.
Krowaz küp atıyor. Birer tane bunlardan olursa bir tane kitap staff alabiliyorsunuz.
Şey yaparsın ya. Sese veririz abi.
Kitap staff'ta işte iki iki buçuk G B falan.
Yayında gösterir Ulaş görür, izlersin nasıl yapılıyor.
Oh, oh, oh. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody.